Toplantımız hayırlı olsun, günümüz hayırlı olsun. Tabii yine başlarken en başında hem milletimizin hem de tüm İslam aleminin mübarek Ramazan ayını da tebrik ederek başlamak isterim. Cenab-ı Allah inşallah bu Ramazan ayını sağlık, huzur, afiyet içerisinde geçirmeyi nasip eylesin. Bayrama sağlık, huzur içerisinde, afiyet içerisinde ulaşmayı nasip etsin. Ve bu Ramazan ayının, bu bayramın, bu mübarek günlerin milletimizin, İslam aleminin, mazlumların kurtuluşuna vesile olmasını Cenab-ı Allah inşallah nasip eylesin. Bu dualarla, bu temennilerle sözlerime başlamak istiyorum. Ve yine her zaman olduğu gibi Türkiye'deki en önemli gündemimiz olan ekonomiyle başlamak istiyorum. Daha önceki bazı konuşmalarımızda da ifade ettik. Bizler Milli Görüş olarak iddia değil ispat metodunu kullanıyoruz. Ve bu özelliğimiz aslında merhum liderimiz Erbakan hocamızdan geliyor. Kendisi bir mühendis olduğu için, matematiği de çok iyi bildiği için genellikle bu verilere dayanarak konuşmalarını yapar ve matematik gerçeklerle konuşur ve derdi ki biz şu anda matematik ispat yapıyoruz. Biz de aynı yolda yürüme kararlılığında olduğumuzdan dolayı verilerle konuşmaya özellikle hassasiyet gösteriyoruz. Bir defa resmi veriler, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın verileri iki bin yirmi bir yılında Türkiye'de on bir milyon üç yüz altmış dokuz bin vatandaşın gıda yardımı aldığını ortaya koymaktadır. on bir milyon üç yüz altmış dokuz bin vatandaş gıda yardımına muhtaç olarak iki bin yirmi bir yılını geçirmiştir. Yine aynı bakanlığın verdiği verilere göre iki bin yirmi bir yılında beş milyon yedi yüz bin hane, yani yaklaşık otuz milyon insan demektir bu, sosyal yardım almak mecburiyetinde kalmış. Yani temel ihtiyaçlarını, temel gereksinimlerini yardımlarla karşılamak mecburiyetinde kalmış. Yine Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın verisi iki bin yirmi bir yılında dokuz milyon dört yüz seksen üç bin vatandaş genel sağlık sigortası primlerini ödemekten aciz olduğu için sağlık hizmeti desteği, bakanlıktan sağlık hizmeti desteği almak mecburiyetinde kalmış. on bir milyon üç yüz altmış dokuz bin vatandaş gıda yardımı alıyor. beş milyon yedi yüz bin hane sosyal yardım alıyor. dokuz milyon dört yüz seksen üç bin vatandaş da sağlık sigortası primini ödeyemediği için devletten sağlık hizmeti desteği almak mecburiyetinde kalıyor. Ve yine yüreklerimizi yaralayan bir diğer rakamda yine aynı sene yüz kırk bir bin iki yüz yetmiş beş çocuğun bakımını ailesi karşılayamadığından dolayı bu çocuklara devlet sosyal ve ekonomik destek vermek durumunda kalıyor.
yüz kırk bir bin çocuk ailesi tarafından ihtiyaçları karşılanamadığı için doğrudan doğruya devletin desteğine muhtaç hale geliyor. Birleşik Kamu İş Konfederasyonu'nun yaptığı araştırma yeni yayınlandı. iki bin yirmi iki yılı Mart ayında açlık sınırının beş bin yedi yüz otuz sekiz lira olduğunu ortaya koyuyor. beş bin yedi yüz otuz sekiz lira dört kişilik bir aile için açlık sınırı. Bizim anlata anlata bitiremedikleri, yüzde elli zam yaptık dedikleri asgari ücret şu anda dört bin iki yüz elli lira. Açlık sınırı altı bin liraya yaklaşmış durumda. Yoksulluk sınırı aynı araştırmada on yedi bin üç yüz elli lira olarak ortaya konuluyor. on yedi bin üç yüz elli lira. dört kişilik ailenin yoksulluk sınırı. Biz bundan daha beş altı ay evvelinde eğer bu hızla giderse milletvekillerimiz de, milletvekillerimizin aileleri de yoksul aile sınıfına girecek demiştik. Gerçekten de bu hızla devam ederse o noktaya doğru iş gidiyor. Araştırma verilerine göre son bir yılda açlık sınırı iki bin üç yüz kırk iki lira arttı. iki bin üç yüz kırk iki lira artarak beş bin yedi yüz otuz sekize geldi. Yoksulluk sınırı da son bir yılda beş bin yedi yüz yetmiş dört lira arttı ve on yedi bin üç yüz elli lira seviyesine geldi. Bu rakamlar, bu araştırmalar, bu veriler Türkiye'de halkın yarıya yakınının kağıt üzerinde açlık sınırının altında gelire sahip olduğunu gösteriyor. Türkiye'de halkın yarısı aç mı geziyor? Aç gezmiyorsa da sosyal yardımlardan, gıda yardımlarından dolayı aç gezmiyor. Veya da köyden bulgur geliyor, erzak geliyor, akrabası, annesi, babası, kardeşi yardım ediyor. Bu şekilde aç gezmiyor. Normalde gelir seviyesi bakımından matematiksel olarak nüfusun yarıya yakını açlık sınırının altında ve nüfusun yüzde doksanı da yoksulluk sınırının altında. Çünkü Türkiye'de hane halkına baktığınız zaman yüzde doksanlık bölüm ayda on yedi bin üç yüz elli liranın daha altında gelire sahip durumdalar. Resmi verilere göre Türkiye'de günde otuz dört liradan az geliri olan, yani iki dolar civarında bir gelire sahip olan on iki milyon iki yüz altmış yedi bin insan olduğunu gösteriyor. Yani on iki buçuk milyona yakın insan günde iki dolar civarında bir gelirle yaşamak durumunda. Günde on beş lira geliri olan, yani bir dolar seviyesinde geliri olan dört milyon yüz elli yedi bin kişi olduğu ortaya konuluyor. Yani bu ikisini de toplasanız on altı milyon on yedi milyon insanın bir dolar iki dolar seviyesinde bir gelirle yaşamak mecburiyetinde kaldığını gösterir.
Ve bu rakamlar bizim daha önce de söylediğimiz gibi Afrika ülkelerinin, açlıkla boğuşan Afrika ülkelerinin seviyesidir. Hele hele günlük bir dolarlık bir gelir demek, yani on beş liralık bir gelir demek, dört milyon yüz elli yedi bin kişinin geliri demek, açlıkla boğuşan Afrika ülkelerinin geliri demektir. Daha önce örnek olarak, işsizlik örneği olarak hep verdiğimiz Adana Büyükşehir Belediyesi'nin iki yüz işçi almak için açmış olduğu ilanda elli iki bin insanın bu iki yüz kadro için başvurduğunu ifade ediyorduk. Şimdi bu örneğe güncel olarak yakın zamanda yenileri eklendi. Sağlık Bakanlığı Adıyaman'da elli üç işçi alacağım dedi ve tam yirmi beş bin insan bu elli üç kişilik kadro için başvurdu. elli üç kişi alınacak deniyor. Tam beş yüz misli, yani yirmi beş bin insan başvuruyor. Çaykur altı yüz otuz mevsimlik işçi alacağım dedi. yirmi iki bini Rize'den olmak üzere toplamda otuz dört bin insan başvuruyor. altı yüz otuz işçi alınacak işe. Niğde Ömer Halis Demir Hastanesi'ne yirmi sekiz temizlik işçisi alınacak. dokuz bin altı yüz yirmi beş kişi başvuruyor yirmi sekiz kişilik kadro için. iki yüz kadroya elli iki bin başvuru, elli üç kişilik kadroya yirmi beş bin başvuru, yirmi sekiz tane temizlik işçisi alınacak kadroya da dokuz bin altı yüz yirmi beş başvuru. İşsizlik ve açlık şu anda Türkiye'nin en önemli problemleri olarak karşımızda durmaktadır. Resmi rakamlar, matematik bunu açık bir şekilde ortaya koymaktadır. Yine borçlanmayla ilgili bir örnek vermek gerekirse bir Ocak on sekiz Mart arasında icra ve iflas dairelerine iki milyon iki yüz doksan bin yeni dosya gelmiş ve dosyaların toplamı da yirmi üç milyon beş yüz yirmi dört bine ulaşmış. Türkiye'de yirmi üç milyon beş yüz yirmi dört bin icra ve iflas dosyası var. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı iki bin yirmi bir yılı faaliyet raporunda geçtiğimiz yıl iki milyona yakın hanenin elektrik ücreti desteğine muhtaç olduğunu ortaya koyuyor. iki bin yirmi bir yılında bir milyon sekiz yüz bin haneye elektrik desteği yardımında bulunmuş. Sosyal yardım, gıda yardımı, doğalgaz ve kömür yardımını biliyorsunuz. dört milyon haneye doğalgaz ve kömür yardımı yapılıyor bu sene, bu kış. Ve bu da yetmiyor. Bir de elektrik yardımı yapılması gerekiyor. bir milyon sekiz yüz bin hane, neredeyse on milyon insan demektir. Elektrik faturasını ödeyemiyor. yüz kırk bir bin çocuğa ailesi bakımını sağlayamadığı için bakanlık bakmak zorunda kalıyor. dokuz buçuk milyon insan sağlık sigortası primini ödeyemediği için devlet sağlık desteği vermek zorunda kalıyor. yirmi üç milyon beş yüz yirmi dört bin tane de icra ve iflas dosyası karşımıza çıkıyor. Bütün bunların sonucu maalesef gerçekten de yüreklerimizi acıtan bir veriyi vereceğim.
İnternet arama motorlarında böbreğimi satmak istiyorum ifadesinin aranması bir senede yüzde dört yüz artıyor. Geçen seneden bu seneye Türkiye'de internet arama motorlarında böbreğimi satmak istiyorum ifadesini aratma oranı yüzde dört yüz artıyor. İşsizlik maaşıyla ilgili ifadelerde ise yüzde beş binlik artış oluyor. Yani elli misline çıkmış durumda. İstanbul Sultan Gazi'de bir vatandaş otobüs duraklarına satılık böbrek ilanı asıyor. Söz konusu ilanda acil satılık böbrek, maddi zorluklar ve borçtan dolayı tek böbreğim satılıktır. Tüm tahlillerim yeni yapılmıştır diye yazmış. Bu asmış, asmış olduğu ilanda İzmir Bornova ilçesinde bir ağaca telefon numarasıyla birlikte acil satılık böbrek ilanı asan kişi gerekçe olarak bankadan aldığı krediyi ödeyememesini gösteriyor. Ay'a sert işi, iniş yapacak olan, uzaya gidecek, gidecek olan Türkiye'nin, ülkemizin gerçek insan manzaraları maalesef bu şekilde karşımıza çıkmaktadır. Milli görüşle yönetilmezsek başımıza gelecek olan üç tane maddenin açık bir şekilde görüldüğü günleri yaşıyoruz. Nedir o? Aç kalmak, işsiz kalmak ve borca esir olmak. Bu verdiğimiz rakamlar, bu ortaya koyduğumuz gerçekler yirmi seneden, yirmi beş seneden beri milli görüş zihniyetiyle yönetilmeyen Türkiye'nin gelmiş olduğu noktayı maalesef açık bir şekilde ortaya koymaktadır. Diğer taraftan ülkenin kaynakları üç tane yere gidiyor diyorduk. Şimdi bunlar beş oldu. Nereden beş oldu şimdi söyleyeceğim. Bir tanesi faize gidiyor. Bu sene üç yüz milyar liranın üzerinde faiz ödenecek. İlk iki ayda elli sekiz milyar lira faize para ödendi. Devlet tarafından, hükümet tarafından. Faiz giderleri, faiz canavarı bir yanda, arkasından imtiyazlı holdinglere kaynak aktarmayın. Her zaman söylemiştik. on üç şehir hastanesini elli yedi şehir hastanesi parasına yaptırmak, bir Çanakkale Köprüsü'nü dört köprü parasına yaptırmak gibi yap işlet devret projeleriyle imtiyazlı holdinglere kaynak aktarılması. Üçüncüsü israf demiştik. İtibardan tasarruf olmaz denilerek israfa giden paralar. Şimdi dördüncüsü yabancı imtiyazlılara kaynak aktarma çıktı. En son Türk Telekom'un satışı ve arkasından geçtiğimiz günlerde iki sene sonra zaten bizim olacak, tekrardan devlete devredilecek olan Türk Telekom'a bir nokta altı milyar dolar daha para verilerek alınması ve sadece bu Türk Telekom olayında sekiz milyar dokuz milyar doların Lübnanlı bir firmaya aktarılması, yerli imtiyazlı holdinglere kaynak aktarmadan sonra bir de yabancılara kaynak aktarılmasından bahsetmiştik. Şimdi kaynakların yüz milyarlarca liranın gittiği yeni bir yerde kur korumalı mevduat hesapları olarak karşımıza çıkıyor. Bakınız, kur korumalı mevduat sahiplerine önümüzdeki dört ayda yetmiş dört milyar lira para ödenecek. Neden? Kurdaki artıştan dolayı.
dört ayda yetmiş dört milyar lira para ödenecek. Bu bankada mevduatı olan belli bir servet sahibi olan insanlara devletin, hazinenin vergilerle, zamlarla milletten toplayıp götürüp verdiği para yetmiş dört milyar. Bu parayla iki tane Çanakkale Köprüsü yapılabiliyor. Üç tane Osman Gazi Köprüsü yapılabiliyor. Ve tam dört tane de Avrasya Tüneli yapılabiliyor. İşte hesap ortadadır. Osman Gazi Köprüsü'nün yapım maliyeti bir nokta yedi milyar dolar. Bugünkü kurla yaklaşık yirmi beş milyar lira. yirmi beş milyar lira maliyeti olan Osman Gazi Köprüsü'nden tam üç tane kur korumalı mevduat hesaplarına kur farkı olarak dört ayda ödenecek parayla yapabilmek mümkün. Çanakkale Köprüsü'nün maliyeti iki milyar beş yüz kırk beş milyon euro. Bugünkü kurlarla yaklaşık kırk bir buçuk milyar lira yapıyor. Hükümetin mevduat sahiplerine dört ayda ödeyeceği kur garantisi parasıyla yaklaşık olarak iki tane Çanakkale Köprüsü yapılabilmesi mümkün. Avrasya Tüneli maliyeti bir milyar iki yüz kırk beş milyon dolar. Bugünkü kurla yaklaşık on sekiz buçuk milyar liraya denk geliyor. Ve tam dört tane Avrasya Tüneli'nin dört ayda kur korumalı mevduat sahiplerine ödenecek parayla yapılabilmesi mümkün bu hesapla. Bugüne kadar altı yüz milyar liraya yakın bir mevduat oldu kur korumalı mevduatta. Eğer dolar ilk üç ayda olduğu gibi aynı eğriyle artmaya devam ederse, yani yüzde yirmi yedilik bir artışı sürdürürse, yıl sonuna kadar kur korumalı mevduatta kur farkından dolayı devletin ödemesi gereken para dört yüz milyar lirayı bulacak. üç yüz milyar lira faize vereceksin, dört yüz milyar lira kur korumalı mevduatı <laughs> vereceksin. İmtiyazlı holdinglere, yabancı imtiyazlara ayrıca vereceksin ve dönüp dolaşıp işçiye, memura, emekliye, çiftçiye, esnafa geldiği zaman para kalmayacak. Onlar da böbreğini satmak durumunda kalacaklar. Borcumdan dolayı böbreğimi satıyorum diye ağaca ilan asmak durumunda kalacaklar. Burada diğer önemli bir husus, kur korumalı mevduat hesaplarına ödenecek olan bu para hazinede yok. Böyle bir bütçe, bütçenin içerisinde yok. Ne yapacaksın? Ya yeniden borç alacaksın. Bu sefer de faiz ödemelerin patlamaya devam edecek. Ve şu anda dünyanın en yüksek faiziyle borçlanan bir hükümet. O faizle borcu bile bulmakta zorlanan bir hükümet. Veya ne yapacaksın? Türk lirası basacaksın dört yüz milyar liralık. Bu da sonuç olarak doğal olarak enflasyonu patlatacak. Şu anda yüzde yüz yirmi dört olan yıllık enflasyon Allah vermesin yüzde iki yüze kadar gidecek. Arjantin gibi, Venezuela gibi olacak. Sadece enflasyonu patlatacak olan durum bu değil. Diğer taraftan ilk iki ayda dış ticaret açığı on sekiz buçuk milyar dolar oldu. Ocak-Şubat ayında iki bin yirmi iki yılında. Ne demek bu? Aylık ortalama dokuz on milyar dolarlık bir dış ticaret açığı demek. Bu hızla, bu tempoyla giderse bu sene dış ticaret açığımız yüz milyar doları bulacak. yüz milyar dolarlık dış ticaret açığının finansmanı için dövize talep artacak.
Dövize talep dövizi patlatacak. Dövizin patlaması da doğal olarak ithalata bağımlı bir ekonomide enflasyonu patlatacak. Ve daha önce bir sayın bakanımızın Mart Şubat'tan, Nisan Mart'tan, Mayıs Nisan'dan iyi olacak diye anlattığını tam tersini söylememiz gerekiyor. Üzülerek ifade ediyorum. Nisan Mart'tan, Mayıs Nisan'dan, Haziran da Mayıs'tan, Temmuz da Haziran'dan daha da kötü olacak. Çünkü bu rakamlar, bu matematik gerçekler bunu açık bir şekilde ortaya koymaktadır. Gidişat bunu ortaya koymaktadır. Bu arada Çanakkale Köprüsü için imtiyazlara kaynak aktarma olarak ifade ettiğimiz konuyla ilgili söylemek istiyorum. Çanakkale Köprüsü için günlük kırk beş bin araç geçiş garantisi verilmişti. İlk gün geçen araç sayısı altı binde kaldı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız bunu ifade etti. Dediler ki bir gün sonrasında dün köprüden altı bin araç geçiş yaptı dedi. altı bin araç günlük geçiyor, kırk beş bin garanti vermişsiniz. Ne demek bunun manası? Bir günde on bir nokta iki milyon lira hazine zarar yazdı. Hazine bu zararı nereden veriyor? seksen beş milyondan vergiyle, zamla, harçlarla toplanan paralardan veriyor. Bir günde vaat edilen kırk beş bin, geçen araç altı bin, geçmeyen otuz dokuz bin aracın parasını millet ödemek durumunda kalıyor. Bu otuz dokuz bin aracın parası araç başına on yedi eurodan on bir nokta iki milyon lira, eski parayla günlük on bir nokta iki trilyon lira demektir. Bizim bu yap işlet devretlerle, kamu özel işbirliği adı altındaki projelerle imtiyazlı holdinglere kaynak aktarma dediğimiz bu. Bunu zaten uzmanlar aylarca yıllarca söylediler. Dediler ki ya bu boğazdan bir senede dört milyondan fazla araç geçmedi bugüne kadar. Siz yıllık nasıl on altı nokta dört milyon araç geçiş garantisi verirsiniz? Böyle şey mi olur? Bir köprünün dört köprü parasına yaptırılması derken bunu ifade etmek istiyorum. E şimdi de bu hesap zaten bir günde de ilk günden de belli olmuş. kırk beş bin garanti, altı bin geçiş. Garanti edilenin yedide biri, sekizde biri kadar araç geçiyor ve böylece müteahhit firmalara, imtiyazlı holdinglere milletin milyarlarca doları bu şekilde aktarılıyor. Bütün bu gerçeklerin üstüne önemli bir hususa da tabii değinmek istiyorum. Bilindiği üzere geçtiğimiz günlerde bir parti başkanı eğer Erbakan Hoca yaşasaydı C H P ile birlikte olurdu diye bir iddia ortaya attı. Bunun arkasından tartışma alevlendi. Gerçekten de gündeme oturdu. Bir kısmı efendim C H P'li olurdu, parti başkanı başta olmak üzere. Diğer bir kısmı efendim C H P'li olur mu? Asıl Erbakan Hoca Cumhur İttifakı ile olurdu.
Herkes bir tarafa çekti. Bir defa burada Yeniden Refah Partisi olarak, Milli Görüş'ün temsilcisi olarak şunu söylemek isterim. Erbakan hocamız altı yaşında çocuklara Kur'an öğretmeyi çağ dışılık olarak niteleyen, Ayasofya Camii müze olarak kalmalıydı, cami olmamalıydı diye, iktidar olursam ilk haftasında İstanbul Sözleşmesi'ni mutlaka geri getireceğim diye, Osmanlı dönemini bir zulüm dönemiydi diye tanımlayan C H P ile asla ama asla birlikte olmazdı. Bunu açık bir şekilde ortaya koymak isterim. Diğer taraftan Erbakan hocamız yirmi senede beş yüz on üç milyar dolar faiz ödeyen, bir senede üç yüz milyar liranın üzerinde faiz ödemesi yapan, tarımsal desteğe verdiği paranın yirmi katını, esnafa verdiği desteğin otuz katını götürüp faize veren, hane halkını, özel sektörü, kamuyu belediyelerle birlikte adeta boğazına kadar borca batıran Cumhur İttifakı'yla da asla ama asla olmazdı. Bunu da söylemek istiyorum. Erbakan hocamız hayatta olsaydı aynen Yeniden Refah Partisi gibi tek başına da kalsa milli görüş çizgisinden asla ödün vermeden mücadelesine devam ederdi. Bunu da söylemek isterim. Burada son olarak meşhur Altılı Masa'nın çalışmalarıyla ilgili de bazı hususlara değinmek istiyorum. Altılı Masa bir sistem önerisi yaptılar biliyorsunuz. Bu sistem önerisinde kendi içlerinde çeliştikleri noktalar var ve bizim katılmadığımız, mahsurlu gördüğümüz noktalar var. Bunları da ifade etmek istiyorum. Bir defa altı partinin teklifinde parlamentonun güçlendirilmesinden ziyade parlamentonun sadece yürütme organına karşı güçlendirilmesi söz konusu. Neyi kastediyorum? Eğer siz parlamentonun güçlenmesini istiyorsanız önce parlamentonun üyelerini yani milletvekillerini güçlü hale getirmeniz lazım. Milletvekillerinin güçlü hale gelmesi nasıl olacak? Bu milletvekillerinin ön seçimle aday olmalarıyla olacak. Eğer siz milletvekillerinin aday olmasını, milletvekili seçilmesini sadece genel başkanın iki dudağı arasında bırakan bir sisteme devam ettirmek isteyip arkasından da demokrasiden, parlamentonun güçlenmesinden bahsederseniz bu sefer çelişki içine düşmüş olursunuz. Madem bu kadar meclisin güçlü olmasını istiyoruz, meclisin güçlü olması için, bağımsız olması için, lider sultasından kurtulması için ön seçimle bu adayların belirlenmesi gerekir. Bunun kanuni, yasal bir zorunluluk haline getirilmesi gerekir. Bu olmadan meclis nasıl güçlü olacak, nasıl liderden bağımsız olacak, nasıl kendi iradesiyle karar verecek? Getirdikleri düzenlemeler, öneriler sadece yürütmeye karşı meclisin güçlendirilmesi, halbuki meclisin gerçek manada güçlü olması anlamını taşımıyor. Demokrasiye çok düşkün olduğunuzu ifade ediyorsunuz ama parti içi demokrasi ne olacak?
Tek adam rejimine karşı olduğunuzu iddia ediyorsunuz. Peki partilerdeki tek adam rejimi ne olacak? Bu sorunun herhangi bir cevabı yok. İkincisi, altı siyasi partinin açıkladığı yeni sistem önerisi Türkiye'yi doksanların, iki binlerin Türkiye'sine geri götürmek manası taşımaktadır. Neyi kastediyorum? Yürütme organını yeniden çift başlı hale getirmek ve ülkemizi gereksiz ve anlamsız bürokrasiye boğmak, belirsizliğe sürüklemek manasını taşımaktadır. Yeniden bir başbakan olsun, bir cumhurbaşkanı olsun, yeniden çift başlı bir sistem olsun. Neden böyle bir şeye gerek duyuyoruz? Neden gereksiz protokol masrafı, gereksiz bürokrasi, çatışmalar, belirsizlik ortamına tekrardan Türkiye'yi sürüklüyoruz? Mevcut başkanlık sistemini iyileştirelim, demokratikleştirelim. Tekrardan doksanların, iki binlerin Türkiye'sine dönmeye ne gerek var? Diğer taraftan yine bu altı parti Cumhurbaşkanı ve parlamento seçimlerini ve görev sürelerini ayrı ayrı belirlemek suretiyle vatandaşımızı iki senede bir, hatta belki de senede bir sandık başına gitmek mecburiyetinde bırakacak. Yani Cumhurbaşkanlığı seçimi ayrı, parlamento seçimleri ayrı, arkasından bir de belediye seçimleri ayrı, görev süreleri birbirinden ayrı. Öyleyse her sene veya iki senede bir sandık başına gideceğiz. Böyle bir önerinin de uygun olmadığını, pratik olmadığını açık bir şekilde ifade etmek istiyorum. Diğer bir konu özellikle vurgulanması gereken, altı partinin yeni sistem önerisinde bir kez Cumhurbaşkanı seçilen bir kimseye arkasından siyaset yapma yasağı getirilmesi var. E böyle bir durumun da demokratik teamüllerle bağdaşmadığı açık bir şekilde ortadadır. Mantıksız bir uygulamadır. Neden söylüyorum? E çünkü vatanına, milletine hizmet etmeyi kendine görev addetmiş, siyasi ve bürokratik tecrübesinin doruk noktasına gelmiş, Cumhurbaşkanlığı yapmış bir insan vatanına, milletine hizmet etmeye devam etmek istiyorsa neden önlensin, neden engellensin, neden yasak getirilsin? Bunun da mahsurlu olduğunu ifade ediyoruz. Diğer bir konuda altı partinin teklifinde hakimlerin terfilerinde verdikleri kararların Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi içtihatlarına uygun olup olmamasının esas alınacağı. Yani hakimler terfi edecek mi etmeyecek mi, verdikleri kararlara bakacağız. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi içtihatlarına uygunsa terfi ettirelim. Eğer içtihada uygun değilse terfi ettirmeyelim. E böyle bir yaklaşım bir defa egemenliğimize gölge düşürecektir. Ayrıca Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ne kadar adil kararlar vermektedir. Çifte standartçı ve iki yüzlü tavrı, tutumu açık bir şekilde ortada olan Avrupa'dan adalet mi öğreneceğiz? Doğru karar vermeyi mi öğreneceğiz? Tamamen Avrupa'ya entegre olma zihniyetinin bir ürünüdür. Bunun da uygun olmadığını ifade ediyoruz. Biz Yeniden Refah Partisi olarak Partimizin sistem önerisini şu anda hazırlıyoruz. Özellikle Hukuk Politikaları Kurulumuz yoğun bir çalışma içerisinde demokratikleştirilmiş başkanlık sistemi veya iyileştirilmiş başkanlık sistemi adı altında bu sistem önerimizi yakın zamanda inşallah kamuoyuyla paylaşacağız. Millet İttifakı'nın önerisi mevcut sistem. Hayır, bu ikisinde de eksikler var, yanlışlar var. Öyleyse Yeniden Refah Partisi olarak biz kendi sistem önerimizi inşallah ortaya koyacağız ve kamuoyuyla da paylaşacağız. Burada inşallah sözlerimi noktalayacağım. M K Y K ve il sorumluları toplantımızın gündemi de son derece yoğun. M K Y K üyelerimize, il sorumlularımıza daha da geniş zaman kalmasını istiyorum. Bir kez daha toplantımız hayırlı olsun. Bir kez daha Ramazanımız hayırlı olsun, mübarek olsun. Hepinize katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Basın mensuplarına da bir kez daha teşekkürler ediyorum. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm. Çok sağ olun. Sorular varsa kısaca alabiliriz.
Efendim, e, dün akşam o yüzde otuz beş doğalgazı zam yapıldı.
Yoksa şey yapalım.
Neler söyleyeceksiniz konuyla alakalı?
Her zaman ifade ettiğimiz gibi üç tane gider var. Bir tanesi faiz giderleri, ikincisi imtiyazlı holdinglere para aktarılması, üçüncüsü israf. Bir iki tane daha ekledik. Şimdi yabancı imtiyazlılar ve kur korumalı mevduat hesapları. E buralara yüz milyarlarca dolar aktarırken bir de gelir olması lazım. Gelir olarak da maalesef üç tane gelirleri var. Bir tanesi de işte bu milletin üzerine zamla, vergiyle yük yükleme. Diğerisi yeniden borç alma diğeri ve aynı zamanda da devlete ait olan varlıkların satılması. İşte bugüne kadar yüz yetmiş tane kuruluştan devletin hissesi kalmadı, satıldı. iki yüz kırktan yetmişe kadar bunu düşürdüler. Bunlar yetmedi. Şimdi yeni bir kanun teklifi getiriyorlar. otuz altı bin tane binanın, gayrimenkulün daha devlete ait olan binanın daha satılmasına ilişkin. Eldeki varlıkları satacağım, böylece gelir elde edeceğim, bunları yok edeceğim. Yeniden borç bulabilirsem dünyanın en yüksek faiziyle borç alacağım. Gelirlerimiz bunlar. Üçüncü gelirimiz de millete zamla, vergiyle yük yüklemek. Bu yükü yüklüyorlar. Aslında dolar bazındaki doğalgazın artışı, petrol fiyatlarının artışı bizim Türkiye'deki artışı yüzde olarak altında. Diyorlar ki bütün dünyada artıyor, efendim doğalgaz artıyor, dolar bazında artıyor. Evet ama dolar bazında yüzde yirmi artmış, Türkiye'de yüzde yüz artmış. Halen daha da bu zamlar devam ediyor. Bunun yerine her zaman söylediğimiz gibi milli kaynak paketleriyle kaynak üreten ve bu kaynağı da üretim, istihdam ve ihracat odaklı bir ekonomi için kullanan, milletin alım gücünü, refah seviyesini arttıracak adımları atan bir hükümetin gelmesi lazım. Bu zamlar biraz evvel de söylediğim gibi son derece tipik borç, faiz, zam, vergi ekonomisinin bir yansımasıdır, bir uygulamasıdır. Çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık, hayırlı olsun. Sağ olun, Allah'a emanet olun.